Tayland'ın Koh Tao adasından herkese merhaba.
Tayland'ın bu küçük, şirin ve az bilinen adası için hazırladığımız rehberlik videosuna ulaşım konusunu anlatarak başlayalım. Adaya ulaşımı Lompraya adlı firma sağlıyor. Bangkok'un merkezinden kalkan otobüs sizi Chumphon eyaletine götürüyor. Tayland körfezinde gün doğumuna kadar yaklaşık 2 saat bekledikten sonra bu ince, uzun ve tahta iskeleden geçerek geminize ulaşacaksınız. Ve yaklaşık 1,5 saat sonra adadasınız.
Peki tamam, şimdi bu adaya niye geleceğiz? Niye oraya gidelim? Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki muhteşem bir doğası var. Eğer doğal güzellikler görmeye meraklıysanız kesinlikle bu adaya gelmelisiniz. Çünkü adanın içinde inanılmaz seyir terasları var. Harika doğa manzaraları burada izleyebilirsiniz. Örneğin biz bir tanesine çıktık. Şu an Koh Tao adasındaki Freedom Beach'e geldik. 50 baht ücreti var buraya girişin. 50 baht ücreti ödedik. Şimdi içeride aynı zamanda bir viewpoint var. Beach var. Ve sanırım restoran var. Gidip onları göreceğiz. Aşağıdakiler bilgi verirken 10 dakika falan sürecek dediler. Bilmiyoruz bakalım ne kadar sürecek. Tırmanıyoruz, iniyoruz, çıkıyoruz. Dağdan, bayırdan.
Aslına bakarsanız ilk başta yorucu ve zorlayıcı gözükse de bir yerden sonra bu tırmanış oldukça keyifli hale geliyor. Çünkü bu ilginç kayalar, harika manzaralar ve yola döşenen halat eğlencenin dozunu bir hayli arttırıyor.
Umarım güzel bir yere varacağız. <laughs> Yani evet, tırmanmak zor bu noktaya ama inanılmaz manzaralar var. Gerçekten görmeniz gerekiyor.
İşte biz de bu noktada durup biraz fotoğraf çektiriyoruz. Burada çekildiğimiz fotoğraflar sanki bir fotoğrafçının sahte background'unda çekilmiş gibi duruyor ama bunlar o background'ların gerçeği. Yol üzerindeki esas ulaşacağımız manzaranın demosunu ufak ufak izledikten sonra yine tırmanmaya devam ediyoruz. Ama sonu çok güzel, harika bir yer göreceğiz.
Yani bayağı tırmandık ama sonunda değdi. İnanılmaz bir manzara var burada. John Suwan Rock Viewpoint. Manzara harika görünüyor. Bir de siz bakın şimdi.
O kadar tırmandık, indik, yorulduk, terledik. Artık bu yorgunluğu atma vakti. Şimdi sırada beach var. Sıcacık kumlardan masmavi bir denize doğru yürüyoruz ve sonunda... Hadi siz biraz denizi izlerken birazcık bu ada kime göre onu konuşalım. Şimdi bildiğiniz üzere Tayland'ın ilginç bir algısı var. Herkesin kafasında bir Tayland var. Bu ada aslında o bildiğiniz Tayland'a tam olarak da karşılık gelmiyor. Alışık olmadığınız şeylerle karşılaşmak istemiyor olabilirsiniz. Belki de aradığınız şey sadece sakinlik. İşte bu noktada Tayland'da size tavsiye edebileceğimiz konum Koh Tao. Çünkü Tayland'ın geneline nazaran oldukça sakin bir yer. Bu sakinliğinin yanı sıra size verebileceği güzellikleri de bir o kadar çok.
Sadece bu ada değil, doğal güzelliklere sahip olan hemen komşusu karşıda da görünüyor zaten arkamda. Adalar aslında. Çünkü iki tane ada var ve birbirlerine incecik bir kum plajla bağlanıyorlar. Tamamen doğal. Adada kalma şansınız yok çünkü koruma altında, hatta sigara bile içmiyorlar orada. Ama yine de günübirlik gezilerle orada da gezip dolaşabilirsiniz. Bir başka mesele de dalış meselesi. Bu ada bir dalış merkezi, özellikle Tayland için. Burada sadece 4 günlük kurslarla uluslararası sertifikalı bir dalgıç olabilirsiniz. Çok yoğun eğitimler veriliyor ve pratik yapma şansınız da çok fazla. Eğer dalgıçlık düşünüyorsanız mutlaka buraya uğrayabilirsiniz siz de. Sadece 4 gününüzü ayırıyorsunuz ve uluslararası sertifikalı bir dalgıç oluyorsunuz.
Hadi gelin şimdi bu eğitimin detaylarını biraz konuşalım. Dalgıçlık eğitimleri Koh Tao adasında otellerin kontrolünde veriliyor. Bu gördüğünüz yerde bizim kaldığımız otelin bahçesi. TL ile söylediğimizde hem 4 günlük kalacak yeri hem de eğitimi 8.000 liraya satın alıyorsunuz. Eğitimler otellerin havuzunda verildikten sonra biraz önce görmüş olduğunuz o iki şirin adanın açıklarındaysa dalgıçlığın pratikleri yapılıyor.
Bir Tayland klasiği olarak motor kiralama meselesi. Bu adada da aynısı var. Biz iner inmez birer motor kiraladık ve hemen adayı bu motorlarla gezmeye başladık. Bu adada motor sürmek gerçekten çok keyifli.
Motosiklet Asya'nın güneyinde çok yaygın bir ulaşım aracı. Eğer motosiklet kullanmayı bilmiyorsanız özellikle Tayland adalarında ulaşım tahminlerinizin çok üzerinde maliyetli ve zor hale gelebiliyor. Motosiklet kiralamanın günlüğü ise aşağı yukarı 200 Türk lirasına denk geliyor. Bu nedenle gelmeden önce en azından scooter kullanmayı öğrenmeniz sizin için iyi olabilir. Kendinizi hazırlamanız gereken en önemli mesele de trafiğin burada soldan akıyor olduğu gerçeği. Aslına bakarsanız uluslararası geçerliği olan ya da Tayland'dan alınmış bir ehliyetiniz yoksa polislerle işiniz var demektir. Ceza yiyebilir ya da rüşvet vermek zorunda kalabilirsiniz. Ancak bu adada neredeyse hiç polis yok. Dolayısıyla motosiklet turistler için de bir numaralı ulaşım aracı haline geliyor. Adayı merak edenlerin çevreyi biraz daha rahat izleyebilmesi için bu bölüm biraz uzun uzun akacak. Eğer sıkılırsanız videoyu bir sonraki bölüme atlatabilirsiniz. Ama bu adanın keyfine motosiklet kullanırken varılıyor. Belki izlemesi de keyifli olabilir.
Tayland bildiğiniz üzere büyük oranda Budistlerin yaşadığı bir ülke, Budist bir ülke ve her yerde tapınaklar görme şansınız çok yüksek. Bu adada da güzel bir tapınak var. Biz de orayı ziyaret ettik.
Tayland bölgesindeki Budizm, Güney Budizmi olarak adlandırılıyor. Şimdi gelin isterseniz biraz Budizm 101 yapalım. Budizm aslında köken olarak M.Ö. 500'lerde Hindistan anakarasındaki Şakya Krallığı'nda ortaya çıkıyor. Kralın eşi bir gün bir rüya görüyor. Rüyasında beyaz bir fil kraliçeye burnunun ucunda bir lotus çiçeği veriyor. Bu çiçek kraliçenin vücuduna giriyor ve dağılıyor. Uyandığında rüyasını krala anlatan kraliçe kısa bir süre sonra hamile olduğunu anlıyor. Kral bu durumdan etkileniyor ve dönemin bilgelerine bu rüyayı soruyor. Bilgeler doğacak bu çocuğun önünde iki yol olduğunu söylüyor. Eğer sarayda kalırsa ve bir kral olursa Hindistan'ın gördüğü en büyük hükümdar olacağı. Ancak saraydan giderse Dünyayı cehaletten ve kötülükten arındıracağı söyleniyor. Kral, Siddhartha adını verdiği oğlunu devasa bir sarayda adeta altın bir kafese kapatıyor. Dünyanın bütün dertlerinden uzak yaşayan Siddhartha'ya dünya adeta bir cennet olarak anlatılıyor. Düzene daha fazla bağlı kalması için de 15 yaşına gelir gelmez alelacele evlendiriliyor. Sarayın duvarlarının ardında ne olduğunu merak eden Siddhartha bir gün bu merakına yenilir ve saraydan kaçar. Hindistan'da dolaşmaya başlayan Siddhartha sadece açlık, fakirlik, hastalık ve ölümü görür. Kendisine anlatılan dünyanın yalan olduğunu öğrenen ve gerçeklerle yüzleşen Siddhartha bir gün sarayını, prensliğini, eşini ve çocuğunu ardında bırakarak bir bilinmeze doğru yola çıkar. Siddhartha'nın hikayesine devam edeceğiz ama şimdi videoya dönelim. Tapınakta gezdiğimizi gören bu keşiş, tapınağa gelir getirmesi için satılan bu ürünlerle bizim fotoğraf çekilmemizi istedi. Bunları sosyal medyada paylaşarak bu satılan ürünlerin reklamını yaptığını düşünüyor. Biz de bu talep karşısında onu kırmadık, fotoğraf çekildik. O da bize bir iyilik yapmak için o anda tadilatta olan tapınağın kapılarını bize açmaya karar verdi. Keşiş ışıkları ve pencereleri açarken biz Siddhartha'ya devam edelim. Siddhartha artık Buda olmak üzere bir yolculuğa çıkmıştır. Kendi gerçeğini arıyordur. Siddhartha bu yolculuğu sırasında Brahmanizmle tanışır. Brahman rahiplerin her yerde krallar gibi muamele gördüğünü keşfeder. Doğumda, ölümde, aklınıza gelebilecek her anda Brahman rahipler fakirlik içinde kırılan halktan para istemektedir. Brahman inançta Samsara adı verilen bir reenkarnasyon modeli var. Bu modele göre insan doğar, yaşar, ölür ve yeniden doğar. Aslında insan dünya denen bir hapishaneye sıkışmıştır. Brahman rahiplere göre bu döngüyü kırmanın tek yolu tanrılara adak adamaktır. Bu da bu adakların her zaman rahiplerin cebini doldurduğunu görür. Samsara'dan çıkmak için bu yöntemin doğru olmadığını düşünen tek insan Buda değildir. Buda yolculuğunda Samsara'dan çıkmak için yöntemler arayan insanlarla tanışmaya başlar.
Şimdi Tayland'da Koh Tao adasındayız. Adada bir tane tapınak var. Normalde tapınak dışarıdan baktığınızda tadilattaymış gibi görünüyor. Biz de bahçesinde birazcık dolaştık. Fakat bir keşiş ne hikmetse yanımıza yaklaştı. Bize birer tane Red Bull verdi. Biraz sohbet ettikten sonra da tapınağı bize açtı. Şimdi tapınağın içindeyiz.
Siddhartha'nın Buda olma yolculuğuna bir sonraki Koh Phangan videosunda devam edeceğiz. Çünkü bu video artık bitmek üzere.
Böylece Koh Tao'ya ayırdığımız vaktinde sonuna geldik. Koh Phangan bölümünde görüşmek üzere.